Evet.
Tabii futbol Türkiye'de, dünyada da son e, yıllarda adeta hastalık derecesinde çok popüler bir... E,
Futbol hakkında iki tane hadis-i şerif okuyayım.
evet.
Efendim, min husni islamil mer'i terku ma la yani. Kişinin güzel Müslüman olduğunun alameti dünyasına ahiretine yaramayan işleri bırakmasıdır. Bir hadis daha okuyayım. Alametü i'razillahi teala anil abdi iştigalu bima la yani. Allah bir adamdan yüz çevirdiyse onun nişanı nedir? Onun dünyasına ahiretine yaramayan işle uğraşmasıdır. Anlayan anladı. Ama kötü dizilerle, müstehcen neşriyatla, içki, kumar bilmem ne gibi haramlarla uğraşacağına bu ehvendir.
<laughs>
<laughs> Ehvendir.
Evet, yani bir orta yol tutturdunuz gibi gözüküyor hocam.
Ama ilmi, ilmi, irfanı, ibadeti, önemli işleri olanın da buna vakit harcaması da
Yani yapılan işin ya dünyaya ya ahirete e, yaraması.
yaraması lazım. Mutlaka. Aksi takdirde malayaniye girer.
Futbolcular açısından burada bir problem yok çünkü onlar dünyalarına e, çok ciddi bir biçimde e, yaradığına kuşku yok.
Yok çünkü para kazanıyor. E dünyalar tabii onlara yarıyor, kulübüne bilmem nesine, ama bu sefer de diyecek ki bize hoca sen bize müşteri bırakmıyorsun, müşteri olmayınca biz ne yapacağız? <laughs> Ama ben ne yapayım şimdi o zaman, bankada müşteri arıyor. Efendim öbürü de müşteri. Ama şimdi tabii şey demiyoruz. Yani böyle bir faiz gibi, içki gibi bir haram demedik.
Evet.
İki tane hadis-i şerif okuduk, anlayan anladı.
Bu ölçüler çerçevesinde herkes feraseti nispetinde,
Yani bir de ama namazı kaçırıyorsa onu seyrederken, farz bir namaz geçiyorsa o seyrettiği haram oldu.
aa, şu, burada can alıcı bir şey söylediniz.
Haram oldu. Namazı kaçırıyorsa, orada bir farzı kaçırıyorsa, bir farzı kaçırttırıyorsa veya bir harama bulaştırıyorsa, dolaylı dolaysız, herkesin kendine özeldir bu iş. Bunu da genelleme yapamayız. Harama girer.
Tabii o tezahüratlardaki küfür, sövgü sözcükleri filan onlara zaten
O sibabul müslimi fusukun ve kitalu kufrun. Müslümanla sövüşmek fasıklıktır. Yoldan çıkmak. Savaşmak hepten Allah muhafaza helal görürse kafir olur. Öbür türlü de daha şey vuruşmak da sövüşmek fasıklıktır.
evet.